Paylaştı.
İki doz Biontech aşısı olan 18 yaş üstü herkes bugün itibariyle 3. dozları olabiliyor dedik. Peki 3. doz neden önemli? Uzmanına soracağız. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Nurettin Yiğit canlı yayın konuğumuz. Sayın Yiğit, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi hocam, izleyenler arasında şöyle düşünenler olabilir. Biontech aşısı koruyuculuğu güçlü olan bir aşıydı. Biz iki doz olduk. Ne gerek var şimdi 3. doz aşıyı olmaya? Ne gerek var hocam?
Evet, aslında çok gerek var. Sebebi de şu. Biliyorsunuz koronavirüs ya da diğer hastalıklar için de benzer durum geçerli. Biz hastalığı geçirdikten belli bir süre sonra tekrar hastalığı geçirebiliyoruz. Bunun sebebi de şu. Hastalık sonrası hastalığın bizde bıraktığı koruyuculuk belli bir süre bizi hastalıktan koruyor. Ama belli bir süre sonra bu koruyuculuk azalıyor. Yani vücudumuzdaki bıraktığı hafıza kayboluyor. Biz o hastalığı tekrar geçirebiliyoruz. Nasıl ki hastalıktan sonra hastalığın bıraktığı koruyuculuk bizi belli bir süre koruyorsa, aşı da aslında hastalığın küçük bir kopyası. Öyle olunca aynı hastalık geçirmiş insanlarda olduğu gibi aşıdan belli bir süre sonra o aşının koruyuculuğu da azalıyor. O azaldığı yerden tekrar hatırlatmamız gerekiyor. Aslında bu şöyle, hazırlık maçları yapıp lige hazır giren takımın devre arasında tekrar hazırlık maçları yapması gibi bir şey. Ligin sonuna kadar hazırlıklı bir şekilde geçirebilmesi adına. Aslında bu böyle bir şey. Nasıl Sinovac'ta ihtiyacımız olduysa şu an mRNA aşısı BioNTech için de aynı zamana geldik. Tabii vatandaşlarımız belki şuna şaşırmış olabilir. Biz BioNTech için net şeyler söyleyemiyorduk. Sebebi şu, çünkü BioNTech aşısıyla çok uzun yol yürümedik. Hatta hiç yol yürümedik. Hep temkinli konuşuyorduk. Yani şunu diyorduk, bizi ne kadar koruyacağını, hatırlatma dozu gerekecek mi, gerekirse ne zaman olacağını bilmiyoruz diyorduk. Hatta 9 ay ya da 12 ay gibi bir süre sonra gerekebileceğini konuşuyorduk. Tıp biraz kanıta dayalı bir bilim. Araştırmalar sonuçlarını masaya döküyor ve saha tecrübelerini inceliyoruz. Bunları görüyoruz, ondan sonra konuşuyoruz. Tıpta kesin kaideler hiçbir zaman söz konusu değildir. Veriler dökülüp analiz edildikçe bir şeyler söyleyebiliyoruz. Ve zaman bize şunu gösterdi. Nasıl Sinovac gibi inaktif virüs aşılarından sonra hatırlatma dozları gerekiyorsa, mRNA aşılarında da belli bir zaman sonra hatırlatma dozlarının gerekeceğini gösterdi bütün veriler. Ve şunu da gördük, 6. aydan sonra antikorların düşmeye başladığını gördük. Bunu nereden gördük? Hem özellikle firmanın yaptığı faz çalışması, bir de bizden önce aşılamaya, mRNA aşısıyla aşılamaya başlamış olan ülkelerin verilerinden gördük.
Ve hatırlatma dozundan sonra da bayağı işlerin iyi gittiğini gördük. Yani o ülkelerdeki bir anda vaka sayılarının nasıl iyi yönde evrildiğini, ölüm sayılarına ne kadar iyi yönde etkilediğini gördük. Bunları üst üste koyunca bilim kurulumuzun gündemine geldi ve bir an evvel karar alma gereği hissettik. Çünkü biz ülke olarak riske girmeyi çok sevmiyoruz. Çünkü vatandaşlarımızı gerçekten çok seviyoruz ve onlara bir şey olsun istemiyoruz. Olabildiğince erkenden kararlar alınıp erkenden bir an evvel vaktini geçirmeden uygulamaya girmeye çalışıyoruz. Böyle bir karar alındı. İyi de oldu diye düşünüyorum.
Peki Sayın Yiğit, bir konuda herhangi bir kafa karışıklığı olmaması için belki bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Şimdi bugünden itibaren 3. doz aşılarını yaptırabilecekler ifadesi var ama örnek verelim, birisi diyelim ki Haziran ayında ilk Biontech aşısını olmuş, ikinci dozu Temmuz ayında olmuş, Temmuz ayının ortalarında da ikinci dozunu olmuş. Hemen yarından itibaren o aşıyı yaptırması gerekiyor mu, yoksa ikinci dozdan 6 ay sonrasını bekleyip 6 aydan sonra mı gidip o aşıyı yaptırması gerekiyor?
Evet. Şimdi sağlıkta dönüşümde bir sürü başarımız var dedik ya. Bence bunların en önemlisi de bizim sağlıktaki bu dijital dönüşümümüz. Allah çok şükür her şey veri olarak, dijital veri olarak e-nabızımızda, yani herkesin o dijital veri bankasında duruyor. Bir de HES uygulamamızın içinde de bizim aşı bilgilerimiz ve her şey duruyor. Çok güzel ki hangi aşıyı ne zaman olduğumuzu, nerede olduğumuzu, her şeyin bilgisi orada ve o sistem bizi uyarıyor. Şöyle uyarıyor. Aşı bilgilerimize girdiğimizde bir sonraki aşımız varsa, hak sahibiysek ne zaman hangi tarihler arasında randevu alabileceğimiz bile yazıyor orada. Dünyada da böyle bir model var mı bilmiyorum. Çünkü dünyadan Amerika dahil gelen vatandaşların bakın aşı kartları elle doldurulmuş kartlar. Ama bizde çok şükür dijital ortamda bunlar çok anlaşılır ve güzel. Şimdi bunları biz altyapımız sağlam ama kararları neye göre veriyoruz? Dediğim gibi bilimsel verilere göre veriyoruz. İkinci dozdan 6 ay sonra geçen vatandaşların koruyuculuklarının düştüğünü bildiğimiz için ikinci dozundan 6 ay geçtikten sonra aşı randevusu alınabilir şekilde o sistemde tanımlanıyorlar ve tanımlanmaya başladılar. Kişiler zaten aşı bilgilerine girdiğinde randevu alabilir durumda olup olmadığını görüyor. Şimdi 6 ay sonra diyoruz ama hemen 6. ay geldi git hemen oldu diye böyle bir şartımız yok. İtibaren diyoruz. Yani o 6 ay dolduktan sonra uygun olduğu her an gidip vatandaş randevusunu alıp aşısını yaptırabilir. Burada özellikle kimleri vurgulamak istiyorum. Bakın dün bakanımız çok önemli bir konuyu vurguladı. Bizim günlük çıkan vaka sayımızın içinde 65 yaş grubu oransal olarak çok küçük.
Yani %15'lerin altında kalıyor. Asıl en büyük vaka grubumuz bizim gençlerden çıkıyor şu an. Genç ve çocuklardan çıkıyor. Ama ölümlerimiz nereden çıkıyor derseniz çok ciddi oranda %80'lerde bu 60 yaş üzerindeki gruptan çıkıyor. Özellikle o yüzden diyoruz ki biz özellikle 60 yaş üstü ve ek hastalığı olanlar hiç vakit harcamadan bir an evvel ikinci dozlarının üzerine bu vakti gelen üçüncü dozun olsun. Çünkü bu iki doz onları çok iyi korudu. Bu ikinci dozun getirdiği bu kazanımı, bu nimeti sürdürmenin yolu da üçüncü dozdan geçiyor. O iki dozun getirdiği o avantajı, o kazanımı lütfen kaybetmeyelim. Niye söylüyorum bunu? Bakın yoğun bakımlarımızda şu an aşı takvimini tamamlamış hasta neredeyse yok gibi. O kadar az ki. Yani oransal olarak %5'i bulmuyor aşı takvimini tamamlayanlar, aşılarını olanlar. Şimdi bu kadar bir güzellik var, bu kadar büyük bir nimet var, bu kadar büyük bir kazanım var. Bu kazanımı kaybetmemenin yolu da o iki doz aşının getirdiği kazanımı sürdürmek. Aksi halde şu olacak, o kadar işte aşınız olmuşsunuz, o sizi iyi korumuş, onun getirdiği bir özgüvenle şu an garantideyim diye yaşıyorsunuz. Vaktinin geçtiğini fark etmeyip ya da umursamadığımız zaman belki de aşılı yoğun bakıma giriyor diye oluşabilecek yanlış bir algıya da hizmet etmiş olabiliriz. Bu üçüncü doz çok kıymetli. Bunu lütfen ihmal etmesin vatandaşlarımız. Özellikle 60 yaş üstü hiç etmesin. Diğer kalanlar da. Bir de dün itibariyle bir değişiklik yaptık. Farkındaysanız kademeli gidiliyordu. 60 yaş üstü riskli meslekler, ek hastalığı olan diye. Alt gruba doğru o engelleri ya da o limitlerin hepsi kaldırıldı. Sebebi şu. Zaten ülkemizde biz aşılamayı kademeli yaptık. Yani belli yaş aralıklarıyla açtık. Meslek gruplarıyla açtık. Kendiliğinden zaten bu kademelendi. O yüzden de insanların 6. ayı böyle parça parça gelecek. Bir anda herkesin 6. ayı gelmeyecek. Bu kendiliğinden zaten otomatik bir silsileye, bir sıraya girmiş durumda. Bir de şunu unutmayalım. Bazı vatandaşlarımız iş nedeniyle, öğrencilik nedeniyle veya farklı nedenlerle dünyanın başka ülkelerinde bizden çok erken iki doz aşı olmuştu. Bizim koyduğumuz o limitler nedeniyle 6. ay aşısını olamayabilirdi ama şu an o kaldırdık o 60 yaş işte riskli grup, riskli hastalık gibi. 6 ayı gelen herkes zaten sistemde bunu görüyor. Aşısını olabilecek. Ben buradan bir şey daha hatırlatayım. Bazı vatandaşlarımız konunun hala belki farkında değildir. Dünyanın herhangi bir yerinde aşınızı olduysanız eğer aşı kartınız, o tarihe ait pasaport bilgilerinizle birlikte ilçe sağlık müdürlüklerine başvurursanız dilekçeyle sizin o yurt dışında olduğunuz aşıyı biz Türkiye'deki o dijital aşı kartınıza işliyoruz. Bu da sizin Türkiye'deki aşı takviminize dahil olmanızı sağlıyor. Sanırım vatandaşların bazıları bunu bilmiyor. Yurt dışında olduğu aşıların da buraya işlenebildiğini bilmiyor. Bu önemli. Bunu eğer yaparlarsa zaten Bundan 6 ay önce başka bir ülkede aşı oldularsa da 3. aşılarını buradan devam ettirebilirler.
Son derece önemli. Sayın Yiğit'in uyarısını, hatırlatmasını bir kez daha hatırlatalım sevgili izleyenler. Olabilir, aşıyı ne zaman olduğunuzu hatırlamıyor olabilirsiniz ama hepimizin cep telefonundaki Hayat Eve Sığar uygulamasında aşı bölümüne tıkladığınız zaman birinci dozunu da ikinci dozunuzu da hangi tarihte olduğunuz, nerede olduğunuz ve hangi aşıyı olduğunuz net bir şekilde görülüyor. Unutmuş olabilirsiniz. İnsanlık hali, oradan bir kez daha hatırlayabilirsiniz diyelim ve Profesör Doktor Nurettin Yiğit Bilim Kurulu üyesi hocam, çok teşekkür ederim kıymetli değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.